Lütfen artık kanala abone olun ya. Hala izleme, hala abone olmadıysanız hep abone olun diyorum. Abone olun işte. Abone olun. Sonra da abone olduktan sonra bir daha videomuzu istemezsiniz. Aboneden çıkmayın. Bir de abone olduğumu kanıtlamak için bana video yaptığını yorumlara yaz. Ben de kanalından bakacağım. O da Emre Bozyerleş YouTube e, YouTube için yaptım diye söyleyeyim. Kardeşim video bir ufak konuşma oldu. Şimdi hangi rengi seviyorsunuz? Buraya böyle kutlu olarak göstereyim. Ufak konuşma oldu. Şöyle. Hangi rengi daha çok seviyorsunuz? Bazıları acıtıyor, o yüzden o bazılarını almadım. Alamadıklarımı da siz söyleyin artık. Bazıları da yok. Yok yok yok. Lan cıppa cıppa salayım. Durdurdu adam. Neyse. Dın dın. Hangi rengi seviyorsunuz? Bu arada YouTube iki kırk altı bile çekiyormuş. Ben hep iki dakika sanıyordum. Bakalım devam edeyiz. Böyle yapmak isteyen varsa yapsın ya. Ufak konuşma olmuştu az önce. Parmaklarım acıdı bayağı lan. Az önce kukladan daha fazla acıdı. Üçer üçer koydum ya. Altı tane oldu toplam. Az önce de evet, toplam diyecek, toplam diyecektim. Dört tane olmuştu ama bu sefer daha sıktı bak. Ne kadar iz var. Ama gözükmüyor burada. Bayağı acıttı. İz var, iz. İz, iz. İzci kamp, izci kampı var ya, iz. <laughs> Al damacanayı kaldırayım. Boş damacana bu. Reklam olmasın diye de böyle duruyor zaten. Arka kamerayı zaten galeride yapabiliyoruz. Ben şimdi adam video çekeyim. Görüşürüz.